Nesne alabilen fiillerdir. Cümle ögelerinde nesne yoksa yüklemin önüne onu kelimesi eklenir, anlamı oluyorsa geçişlidir. Nesne alamayan fiillerdir. Cümle ögelerinde nesne yoksa yüklemin önüne onu kelimesi eklenir, anlamsız oluyorsa geçişsizdir. Verilen bilgilere göre aşağıdaki tablolarda simgelerle gösterilmiş cümleler nesne alabilme durumları ile ilgili bilginin numarası ile numaralandırılacaktır. Bakkala ekmek almaya gitmiştim. Onu gitmiştim olmadığı için bu geçişsiz, bu iki. Telefondaki tüm fotoğrafları sildi. Onu sildi olduğu için bu bir. Aramama rağmen bir türlü bulamadım. Onu bulamadım olduğu için bu da bir. Bizim tatil planları bu senede yattı. Onu yattı olmadığı için bu da iki. O zaman iki, bir, bir, iki. Yani B'de var. Son günlerde spor salonlarına olan ilgi arttı. Cümlesi özne, gerçek özne olduğundan öznesine göre etken. Artmak fiili nesne almadığından nesnesine göre geçişsizdir. Hangisi bununla özdeştir diyor, yani ne al ne bul diyor. Etken ve geçişsiz çatılı bir fiil vur diyor. İki kardeş kavga etmeden çok iyi geçiniyorlardı. Geçiniyor, geçinen kim? İki kardeş etken. Onu geçiniyorlardı oldu mu? Olmadı. Etken geçişsiz bulduk. Şimdi devam ediyoruz. Telefonla arayayım da buldukları yerde biraz beklesinler. Onu beklesinler oldu, bu geçişli, bunu eledik. Ne zaman Maraş'a gidilse dondurma yenmeden dönülmezdi. Dönülmek öznesi belli olmadığı için bu edilgen, bunu da eledik. Yarışmada aldığı son puanla en yakın rakibini geçti. Onu geçti oldu. Geçişli, bunu da eledik. Cevabımız A.
Cümlelerin çatı incelemesi öznesine ve nesnesine göre olmak üzere iki farklı biçimde incelenir. Öznesi gerçek özne olan cümleler etken, sözde özne olan cümleler edilgendir. Bunun yanı sıra nesne alabilen fiiller geçişli, alamayanlar ise geçişsizdir. Şimdi hangisi yanlış belirtilmiştir diyor sorumuz. Araba park alanına çekildikten sonra içi dışı iyice yıkandı. Yıkanan ne? İçi dışı yıkayan belli mi? Değil. Dolayısıyla bu edilgen kısmı uydu. Onu yıkandı oldu mu? Olmadı. Bu da geçişsiz kısmı uydu. Dolayısıyla burada bir yanlışlık yapılmadı. Güneş battıktan sonra ortalığı bir sessizlik aldı. Alan ne? Sessizlik.
İşi yapan yine sessizlik. Edilgen demiş. Bu fiilimiz edilgen değil, etken fiildir. Onu aldı, anlamlı oldu. Geçişli, etken geçişli demesi gerekiyordu. Edilgen geçişli diyerek hata yaptı. Bize yardım etmek için elindekileri masaya bıraktı. Bırakan kim? O, etken. Bu doğru. Neyi bıraktı? Onu bıraktı. Etken geçişli olarak karşıma geldi. Bu da doğrudur. Bahçeden geçerken çiçekler mis gibi kokuyordu. Kokan ne? Çiçekler. Etkendir. Onu kokuyordu olmadığı için geçişsizdir. Dolayısıyla bu da doğru. Hangisi yanlıştı? B'de yanlışlık yapılmıştı. Çünkü edilgen değil, etkendi. Cömert dedin mi o gösterilirdi. Pek çok ihtiyaç sahibine yardım ettiği bilinirdi. Çatı özellikleri bakımından diyor. Gösterilirdi yüklem. Gösterilen kim? O. Gösteren belli olmadığı için birinci fiil edilgen fiildir. Dolayısıyla B ve C şıklarını eledik. Pek çok ihtiyaç sahibine yardım ettiği bilinirdi. Bilinen ne? Yardım ettiği. Bilen belli mi? Değil. Yine aynı şekilde edilgendir. İki tane edilgen fiil kullanıldı. Cevabımız D.
Bazı fiillerde işi yapan belli değildir. Fiilde bildirilen işin başkaları tarafından yapıldığı anlaşılır. Bu açıklamayı örneklemez diyor. Adam gelip karşımıza dikildi. Dikilen kim? Adam, işi yapan bellidir. E işi yapan belli değildir diyordu. Dolayısıyla bu örneklemedi. Bilgisayar ne zaman tamir ettirilecek? Tamir ettirilen ne? Bilgisayar, ama işi yapan belli değil. Ona geziye gelmeyeceği söylendi. Söylenen ne? Geziye gelmeyeceği ama söyleyen belli değil. Başvurular haftaya sonuçlanacak. Sonuçlanan ne? Başvurular, fakat sonuçlayacak kişi belli değil. Bazı etken fiiller karşılıklı ya da beraber yapma anlamı ifade eder. Yemleri saçınca kuşlar birden üşüştü cümlesinde kuşların işi birlikte yaptığı anlamı vardır. Fiilin ifade ettiği anlam aşağıdakilerden hangisinde farklıdır diyor. Görüşmeden sonuç olamayınca taraflar restleşti, karşılıklı yapıldı. İki arkadaş dostça selamlaştı, karşılıklı yapıldı. Çocuklar neşe içinde gülüşüyordu, birlikte yapıldı. Aşıklar gecesinde ustalar atışacak, bu da karşılıklı yapıldı. Cevabımız gülüşüyordu. Bazı fiillerde öznenin yaptığı işten kendisinin etkilendiği anlamı vardır. Polis de çok akıllı bir adammış. Hanımefendi bandonun arkasına takılın, ilk bulduğunuz boş yerde çıkın ve gidin demiş. Yukarıdaki altı çizili ifadede geçen fiillerin hangisinde özne yaptığı işten kendisi etkilenir? Tabii ki de gidin fiilinde gitme işini ben yapıyorum ve işten etkilenen de yine benim.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde öznesine göre çatısı diğerlerinden farklıdır? Çok beğenilen oyun kapalı gişe olarak aylarca oynanır. Oynanan ne? Oyun. Bu edilgen. Basında uzun süre tartışılır. İşi birlikte yapma anlamı vermiştir. Bu etken. altı yedi yıl içerisinde Türkiye'de yüz otuz defa sahnelenir. Edilgen. Yine dört numaralı cümlede edilgen. Cevap Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilin nesnesine göre çatı özelliği yanlış verilmiştir diyor. Evet, onu getirerek karar veriyorduk. Onu tanıdım, geçişli. Onu sevmedim, geçişsiz değil, geçişli. Onu bırakmaz, geçişli. Onu belirtilmiştir, geçişsiz. Cevabım Bursa.